Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi programımızın bugünkü bölümünde kitabımızın otuz dokuzuncu sayfasında yer alan Maza yef'alü soru cümlesine cevap olarak yöneltilecek, cevap olarak verilecek olan cümleleri çalışarak başlayacağız. Kitabımızın otuz sekizinci sayfasında yer alan e, Maza yef'alü soru cümlesinin cevabı mahiyetindeki bazı cümleleri çalıştık ve karşı sayfada otuz dokuzuncu sayfada yer alan bölümde boş bırakılan yerleri tamamlamayı size ödev olarak tevdi etmiştik. E, şimdi inşallah e, burada yer alan cümleleri oluşturmaya, boşlukları tamamlamaya çalışacağız. Siz zaten daha önceden üzerinde uğraştınız, çalıştınız. Şimdi cevaplarını vereceğim ve cevaplarınızı kontrol edeceksiniz. En son programımızda men, ma ve maza diye adlandırdığımız soru edatları üzerinde durduk. Bu soru edatlarını çalıştık. Men soru edatının kim anlamına geldiğini, ma ve maza soru edatlarınınsa ne anlamını taşıdığını, ma'dan sonra genellikle ismin kullanıldığını, maza'dan sonra ise genellikle fiilin kullanıldığını ifade ettik. Şimdi bu hatırlatmaları mütakiben kitabımızın otuz dokuzuncu sayfasında yer alan birinci resimde e, not edilmiş gazalun kelimesinin sonrasındaki boşluğu dolduralım. Gazalun yecri, ceylan koşuyor. Sol taraftaki resim dabitun yerkebu, subay biniyor. Tıflun sırasıyla takip ediyorsunuz. Yukarıdan e, aşağıya ancak satır satır şeklinde bir sırayla okuyorum. Tıflun yeclisu, çocuk oturuyor. Cemelun yeşrabu, deve içiyor. Nemirun ye'kulu, kaplan yiyor. Deve içiyor, kaplan yiyor. Kemalun yedhulu, Kemal giriyor.
Son satır tıflun yadhaku, çocuk gülüyor. Ve bu sayfanın son resmi hasenun yahrucu, Hasan çıkıyor. Evet, e, gülüyor, koşuyor, oturuyor, içiyor, yiyor, biniyor, giriyor ve çıkıyor anlamını taşıyan fiilleri öğrenmiş olduk. Şimdi bir ileri sayfaya geçiyoruz. kırkıncı sayfada üzerinde duracağımız bir bölüm yok. kırk birinci sayfaya bakıyoruz. kırk birinci sayfanın başında yer alan ilk kelime kelbun. Anlamını not edelim. Kelbun köpek anlamındadır. Kelbun köpek. Kelbun kelimesinden sonra gelen kelime yektübü. Bu bir fiil. Fiil olduğu için tenvin kabul etmez bünyesine. Bu sebeple yektubun şeklinde okumayız. Yektubu şeklinde okuruz. Yektubu yazıyor ya da yazar anlamını taşıyan bir fiil. Mişbekun resimden de anlaşıldığı üzere mandal. Şubbakun pencere. Şubbakun pencere. Bu dört kelimede kaf harfini bünyesinde taşıyan kelimeler örneklendirildi. Ortada yer alan, orta bölümde yer alan kısımda ise bünyesinde kaf harfini taşıyan kelimeler örneklendiriyor, örneklendiriliyor. E, yukarıda kaf harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılış şekilleri hücreler içerisinde gösterilmiş. E, bu sayfanın orta kısmında ise kamison, gömlek, yekra'u, okuyor ya da okur anlamını taşıyan bir fiil. İbrikun, ibrik, ıbrık nasıl diyorsanız. Sundukun, sandık. Kaf harfinin başta, ortada, sonda yazılışı, sonda bitişik ve bağımsız yazılışı hücreler içerisinde gösterilmiş. Bu sayfanın son bölümünde bünyesinde H harfi taşıyan kelime örneklerini görüyoruz. Hubzun ekmek, nahletun hurma ağacı. Evet, anlamlarını not ediyoruz. Hubzun ekmek, nahletun hurma ağacı, yatbuhu pişiriyor ya da pişirir, tabahun aşçı, tabahun aşçı. Evet, yemek pişiren anlamında.
Bu bölümde de yatbuhu fiili var. Diğer üç kelimeden e, ayrışan yatbuhu fiilini görüyoruz. Tenvin almamış bir isim olarak sayfanın sonunda da H harfinin başta, ortada, sonda yazılış şekilleri gösterilmiş. Peki sayfayı çeviriyoruz efendim. kırk iki numaralı sayfanın baş kısmında bünyesinde gayn harfini taşıyan kelime örneklerini görüyoruz. Gazalun, ceylan ya da geyik anlamını taşır dedik. Migrafetun kepçe. Migrafetun kepçe. Samgun. Evet, samgun kelimesinin anlamı üzerinde bir fikir yürütelim bakalım. Ne olabilir samgun? Evet, sınıf ortamında e, bu kitabı okuttuğumuz öğrencilerimizden işte sirke ya da sirke şişesi e, ya da ne bileyim işte e, sair e, görüşler alıyoruz. E, samgun. Evet, belki de e, kelimenin benzerliğinden, Türkçedekine benzer oluşundan, ses benzeşmesinden hareketle bazı dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz samgun kelimesinin zamk anlamına geldiğini tahmin etmiş olabilirler. Samgun, zamk anlamını taşır. Samgun, zamk demektir. Yapıştırıcı anlamında. Samgun kelimesinden sonra gelen farigun kelimesi ise boş anlamını taşıyan bir kelimedir. Yani dolu olmayan anlamında bir sıfattır. Farigun, boş. Peki hücreler içerisinde gayn harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılış şekilleri gösterilmiş. Bunu da incelersiniz inşallah. Alıştırma var bu sayfada. Tedrib elif ve tedrib ba şeklinde A B alıştırmaları var. Üzerinde durmayacağız bu bölümün. Karşı sayfaya geçiyoruz. kırk üçüncü sayfaya. Tedrib erba'a, alıştırma dört. Uktub el kelimatil atiyete. Aşağıdaki kelimeleri yaz. Kelbun köpek, mişbekun mandal, şubbakun pencere, kamisun gömlek, yektubu yazıyor ya da yazar. E hocam yetiştiremiyoruz ki. E yani zaten burada anlamlarını not edin diye söylemiyorum. Sadece okumuş olmak için okuyorum. E, şu ana kadar okuduğum kelimeler içerisinde henüz karşınıza yeni çıkan, daha önceki sayfalarda karşınıza çıkmamış olan bir kelime yok. Kelbun, mişbekun, şubbakun, kamisun ve yektubu kelimeleri şu sayfaya kadar daha önceki sayfalarda karşımıza çıkan kelimelerden oluşuyor.
Alt satrında yer alan bölüme geçiyorum. Yakra'u okuyor, okur. İbrikun ibrik, hubzun ekmek. Yatbuhu pişiriyor, pişirir. Tabbahun aşçı ya da ahçı nasıl söylerseniz. Evet, şöyle bir ifade kullanmıştık geçtiğimiz programlarımızda. Programlarımızı düzenli olarak takip eden dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz hatırlarlar. Kitabımızın neresinde, hangi bölümünde karşımıza uktub şeklinde bir ifade çıkarsa hemen bu ifadenin yanına not düşeceğiz. Bu bölüm yazılacak şeklinde. Uktub el kelimatil atiyete, aşağıdaki kelimeleri yaz anlamında bir talimat e, anlamı taşıyor. O halde buraya not düşeceğiz. Bu bölüm yazılacak diye ve defterlerimize bu bölümü yazacağız. Yazarken de bir taraftan anlamlar üzerinde kafa yoracağız. Anlamlarını düşüneceğiz. Ve e, kelimeyi hem yazmayı öğrenmiş olacağız hem de e, Türkçe karşılığını e, öğrenmiş, ezberlemiş olacağız. Tedrib Hamse bölümü var. Ecib anil es'iletil atiyeti. Aşağıdaki soruları cevapla anlamında. Mâzâ yef'alu tabbahu? Ahçı ne yapıyor? Mâzâ yef'alu et-tabbahu? Evet, ahçı ne yapıyor? Ne yaptığı belli. Yemek pişiriyor. O halde bu soru cümlesini şöyle cevaplandırmalıyız. Et-tabbahu yatbuhu. Bu soru cümlesine böyle cevap vermeliyiz. Et-tabbahu yatbuhu. Ahçı pişiriyor şeklinde e, bir anlam taşıyacak şekilde cevap vermiş olduk. Maza yef'alu semirun. Semir ne yapıyor? Semir'in ne yaptığı resimden, resimden anlaşılıyor. Semirun ye'kulu. Maza yef'alu semirun. Semir ne yapıyor? Semirun ye'kulu. Semir yiyor. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Alt satra. Maza yef'alu tıflu. Soru cümlesini tekrar okuyorum. Maza yef'alu tıflu. Çocuk ne yapıyor? Cevap: Et-tıflu yadhaku. Et-tıflu yadhaku. Çocuk gülüyor. Maza yef'alu zabitu. Subay ne yapıyor? Cevap: Ez-zabitu yeşrabu. Ez-zabitu yeşrabu. E hocam yukarıda Semir yemek yiyor demedik. Aşağıda işte subay su içiyor ya da ne bileyim işte limonata içiyor türünden bir cümle kurmadık, kullanmadık şeklinde düşünenleriniz varsa e, bu istifhamı şöyle cevaplandırmış olalım. Henüz üç kelimeden oluşan cümle yapısına geçmedik. En azından iki kelimeden oluşan cümle yapısının örnekleri üzerinde duruyoruz.
E, haddi zatında cümlenin ikiye ayrılacağını, e, bunların isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak iki grup altında e, ele alındığını, işlendiğini, isimle başlayan cümlelere isim cümlesi dendiğini ve bazı elemanlarının olduğunu, fiille başlayan cümlelere fiil cümlesi denildiğini ve bazı elemanlarının olduğunu e, inşallah gelecek programlarımızda ele alacağız. E, size not ettireceğiz ve aktaracağız. Maza yef'alu dabitu cümlesinin cevabı ed-dabitu yeşrabu dedik. E, bu sayfanın en son satrındayız. Maza yef'alul kelbu. Maza yef'alul kelbu. Köpek ne yapıyor? Cevap veriyoruz. El kelbu yecri. El kelbu yecri. Köpek koşuyor. Maza yef'alu kemalun. Kemal ne yapıyor? Evet, bu soru cümlesinin cevabını nasıl veririz? Kemal ne yapıyor? Ee, Kemal okuyor. O halde kemalun yakra'u şeklinde e, bu soru cümlesinin cevabını bu şekilde verir. Cevabını bu şekilde oluştururuz. Kemalun yakra'u şeklinde. Evet, sayfayı çeviriyoruz sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim. kırk dördüncü sayfada üzerinde duracağımız bir bölüm yok. Karşı sayfada kırk beşinci sayfada bünyesinde ayn harfini taşıyan kelime grubunu görüyoruz. Aynun göz anlamında. Su'banun yılan. Usbu'un parmak. Ziraun ise kol anlamında. Aynun göz. Su'banun yılan. Usbu'un parmak. Ziraun ise kol anlamını taşıyan kelimeler. Ayn harfinin başta, ortada, sonda yazılışlarını görüyorsunuz. H harfi olan, bünyesinde H harfi yer alan kelime grubuna geçiyoruz. Hizaun ayakkabı, hizaun ayakkabı, lahmun ne olabilir bunun anlamı? Lahmun kelimesinin anlamı et. Peki dilimize geçmiş mi bu kelime? Yani Türk diline intikal etmiş mi Arap dilinden? İntikal etmiş, dilimize geçmiş. Nasıl geçmiş? Lahm et demek, acin hamur demek. Lahm kelimesiyle acin kelimesini bir arada bulundurduğunuzda, bir araya getirdiğinizde lahm acin şeklinde okursunuz. Peki lahm acin sözcüğü bir şeyler hatırlatır mı? Hatırlatır. Bizim lahmacun dediğimiz şeyi hatırlatır.
O halde etli pide, etli hamur ya da etli ekmek anlamında lahm acin kelimesinin Türk diline Arap dilinden geçmiş olduğunu böylece size aktarmış olduk. Lahmacun kelimesinin aslının Arapça olduğunu öğrenmiş oldunuz. Peki lahm kelimesinden sonra gelen kelime bir fiil. Yeftehu açıyor ya da açar anlamında. Yeftehu açıyor veya açar anlamında bir kelime. Miftahun anahtar. Resimden de anlaşılıyor anlamı. Miftahun anahtar. Sayfanın sonunda H harfinin kelimenin başında, ortasında, sonda bitişik ve sonda bağımsız şekilleri gösterilmiş. Peki çeviriyoruz kitabımızın sayfasını sevgili dinleyiciler. kırk altı numaralı sayfada tedribat başlığı var. Alıştırmalar e, anlamında. Tedrib alıştırma demek. Tedribatun alıştırmalar. Peki birinci alıştırma ne istiyor bizden? Meyyiz el kelimatilleti evveluha ha mimma tesma. Evet, dinleyeceğin, işiteceğin kelimelerden başında ha olan, ha harfi olan kelimeyi ayırt et demiş. E, tabi burada şöyle bir aktivite yapmak lazım, çalışma yapmak lazım. Gazalon. İsterseniz şöyle davranalım. E, parmaklarımızı bu sayfanın arasına koyalım, kitaplarımızı kapatalım ve benim söylememi mütakiben siz zihninizden cevap vermeye çalışın. Yani başında ilk harfi H olan kelime hangisi? O kelimeyi bulmaya çalışalım. Peki e, şimdi parmağımız, bir parmağımız bu sayfada. E, tekrar döndüğümüz zaman rahatça kolayca açabilmemiz için parmağımızı kitabın arasına koyuyoruz, yerleştiriyoruz ya da bir kalem ya da ayraç koyuyoruz ve kapatıyoruz kitaplarımızı ve e, kelimeleri dinliyoruz. Gazalun kelimesinin başında ilk harfi e, H harfi midir diye sorsam ne dersiniz? Gazalun kelimesinin ilk harfi H değil. Öyleyse bizi ilgilendirmiyor, geçiyoruz. Halfe. Tekrar ediyorum. Halfe. Evet, burada yanılabilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Biz hangi harfi duymak istiyoruz kelime başında? H harfini duymak istiyoruz. Yani boğazımızdan gelecek, çıkacak şekilde bir sese sahip olan e, ve arkasında anlamını taşıyan halfe yer zarfının başında yer alan H harfinden hemen önce yer alan alfabede Ha'nın hemen öncesinde, halfedeki ha'nın hemen öncesinde yer alan H harfini arıyoruz. Peki o halde halfe kelimesinin başında yer alan harf de bizi ilgilendirmiyor. Bir diğer kelimeyi telaffuz ediyorum. Hadikatun. Hadikatun. Hadikatun kelimesinin başında yer alan harf, alıştırmada e, söylenen talimata göre işaret koymamız ya da evet tamam e, bu kelimenin başında bu harf var dememiz gereken bir kelime. Hadikatunun başında yer alan harf H harfi. E, bu alıştırmanın için var. Bu alıştırma harflerin seslerini, özellikle sesleri birbirine benzeyen harfleri e, diğerlerinden, ötekilerinden ayırt edebilme e, yeteneğimizin gelişip gelişmediğini ortaya koyma için var. Bir diğer kelimeyi zikrediyorum. Hisanun. Hisanun. Evet, at anlamındaki kelime. Başında yer alan harf, bizi ilgilendiren harf. O halde bu kelimenin başındaki harfin de e, H olduğunu e, zihnimize not ediyoruz. Bir diğer kelime hubzun. Hubzun. Evet, bu kelimenin başındaki harf bizi ilgilendirmiyor çünkü H değil H. Aynon şeklinde bir kelime zikrediyorum. Aynon. Evet, bu kelimenin başında yer alan harf de H harfi değil. O halde üzerinde durmuyoruz. Bir diğer kelimeye geçiyoruz. Hizaun. Hizaun. Bu kelimenin başında yer alan harf bizi ilgilendiren bir harf. H harfi. O halde hiza kelimesinin başındaki harf de e, aradığımız harflerden birisi. Zaten bir harf arıyoruz. H harfini arıyoruz. Aradığımız harf bu kelimenin başında var. Evet, son bir kelime. Farigun kelimesi. Farigun e, kelimesinin ilk harfi H değil. O halde bizi ilgilendirmiyor. Üzerinde durmuyoruz. Peki e, açabiliriz kitabımızın kırk altıncı sayfasını. Kalemle ya da ayraçla ya da parmağımızla işaretlediğimiz bölüme dönebiliriz. Birinci alıştırmada gazalun halfe hadikatun hisanun khubzun aynun e, hizzaun ve farigun kelimelerini telaffuz ettim. Başında H harfi olanları siz zihin dünyanızda e, not ettiniz, gözünüzün önünde canlandırmaya çalıştınız ve H sesini tanıdığınızı ortaya koymuş oldunuz. İkinci, üçüncü ve dördüncü alıştırmalarda e, bu tür telaffuz çalışmaları var. E, bu telaffuz çalışmalarını da inşallah bir sonraki programımızda ele alacağız. Bir sonraki programımızda değerlendireceğiz. Telaffuz çalışmamızı devam ettireceğiz. Bir sonraki radyo dershanesinde görüşmek üzere. Fi emanillah.